Zamanın ve inancın kesiştiği nokta. Burası Listra Antik Kenti. Roma'nın koloni şehirlerinden biri. Aziz Pavlos'un ayak bastığı bir durak. Meram'ın güneyinde Hatunsaray'la Botsa arasında. Asırlardır süren sessizlik artık bitti. Tarih konuşmaya başladı. Her köşesi keşfedilmeyi bekleyen taşla örülmüş bir zaman tüneli gibi burası. Batı ve Hristiyanlık dünyası Aziz Pavlos'un yürüdüğü yolları yeniden yürümek için çok heyecanlı, çok sabırsız. İncil'de defalarca adı geçen bu kadim kent yalnızca arkeolojik bir miras değil, Hristiyanlık tarihinin Anadolu'daki en güçlü izlerini taşıyor. Aziz Pavlus'un birçok kez ziyaret ettiği Listra, inancın ve fikrin Anadolu'ya yayıldığı en nadide örneklerden biri. Bu saklı hazine artık toprak altından gün yüzüne çıkıyor. 2024 yılında Meram Belediyesi'nin girişimleriyle Kültür ve Turizm Bakanlığı, Necmettin Erbakan Üniversitesi ve Konya Büyükşehir Belediyesi işbirliğinde başlatılan kazı çalışmalarıyla birlikte Listra'nın sırları birer birer açığa çıkıyor. İlk keşif erken dönem kilise yapısı. Yani Listra yüzyıllar sonra yeniden nefes almaya başladı. Kazılar hala sürüyor. Her gün yeni bir sır aydınlatılıyor ve her yeni eser Listra'nın hikayesini anlatıyor. Daha ilginci şu, bu şehri hiç görmemiş batılı sanatçılar Listra'yı hayal ederek resmetmiş. Eserleri Avrupa'da birçok kiliseyi süslemiş. Oysa şimdi resimlerdeki o şehir gerçek suretiyle karşımızda. Taşlarıyla, yollarıyla, sarnıçları ve kilisesiyle. Listra sadece tarihçilerin değil, arkeologların, gezginlerin ve inancın izlerini süren herkesin rotasında olacak. Bu keşfe artık herkes davetli. Binlerce yıllık yollarda yürüyecek, geçmişi yeniden soluyacak, tarihi yeniden keşfedeceksiniz. Zamanın içindeki o muhteşem gizeme kulak verip bu kadim hikayeyi Listra'nın bizzat kendi dilinden yeniden dinleyeceksiniz.